Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere salatalık fidesi toprağa veya saksıya nasıl ekilir onu göstereceğim arkadaşlar. Bunlar bizim tohumdan diktiğimiz salatalıklar. Yaklaşık bir iki hafta geçti ve iki hafta sonunda salatalık tohumumuzun geldiği hal bu. Gördüğünüz gibi beşinci yaprağını açmış vaziyette. Normalde bu üçüncü veya dördüncü yaprağını açtıktan sonra saksıya veya toprağa alınması gerekiyor ama ben bunu biraz daha beklettim. Şöyle göstereyim. Bunlar benim saksıya aldığım salatalıklarım. Şöyle şeffaf bir şekilde nasıl köklendiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde köklerini salmışlar. Toprağa iyice tutulmuşlar. Şimdi buraya ben üç tane diktim. Normalde e, saksıya bir tane dikmeniz lazım ama iki taneyi de kurtarır. Ben her ihtimale karşı üç tane diktim. Haftaya gelişimlerine bakarak bunlardan bir tanesini çekme yöntemiyle ayıracağım ve hayatlarına iki salatalık fidesi olarak devam edecekler. Şimdi hemen e, salatalık fidesi saksıya nasıl ekilir, toprağa nasıl ekilir hemen onun uygulamasına geçelim. Öncelikle böyle bir beş litrelik e, pet şişemiz var. Bu pet şişeyi ortalama şöyle bir karış gelecek şekilde buradan kesiyoruz arkadaşlar. Pet şişemizi kestik. Bu bizim saksımız olacak. Şimdi e, bitkilerin rahat büyümesi, e, suyun drenajının e, sağlıklı olabilmesi için bu pet şişemizin altına her e, gözeye birer tane ortalama bir pipet e, deliği büyüklüğünde delikler açacağız. Bu bizim bitkimizin, toprağımızın drenajını sağlayacak. Onda da çok basit. Bu bıçak yardımıyla yapabiliriz. Evet, e, saksımızın drenaj deliklerini de açtık. Bu dediğim gibi suyun, fazla suyun tahliyesini sağlayacak ve bitkinin e, sudan dolayı çürümesini engelleyecek. Şimdi saksımızı hazır çiçek toprağımızla, yani hazır bahçe toprağımızla yarıya kadar dolduruyoruz. Yani yarıya kadar dediğim şöyle. Şimdi biz e, fidemizi bardağımızdan çıkaracağız. Ortalama böyle bir yüksekliği olacak. Bu kadar e, pet şişeye bu kadar gelecek şekilde dolduruyoruz. O hizayı da neden oraya kadar yaptığımızı birazdan söyleyeceğim.
Evet. Viyolimizin seviyesine geldi. Toprağımızı doldurduk. Şimdi e, fidemizi bardağın içinden çıkaracağız. Size kolay bir yöntem göstereceğim. Şimdi bardağın alt kısmından böyle keserseniz, yani sadece tabanını çıkarsa, çıkarırsanız e, bitkinin köklerine zarar vermemiş olursunuz. Rahat bir şekilde de çıkarma fırsatı yakalarsınız. Şimdi bunun tabandan keseceğim. Alttan bastırıp üstten kolay bir şekilde çıkaracağım. Şimdi buradan hafif bir baskı yaptım mı gördüğünüz gibi olduğu gibi fidem elimde. Çok güzel köklenmiş. Çok güzel köklerini salmış. Şimdi bunu toprakla buluşturmadan önce size bir püf noktadan bahsetmek istiyorum. Bunun resmi olarak bir kanıtı yok ama bizim e, eskiden annem çiçek diktiği zaman tarçın kullanırdı. Çünkü önceden bu kadar böyle hazır topraklar meşhur değildi, çiçek toprakları. Normal bahçeden aldığımız topraklardan yapıyorduk. Çiçeklerimizi ona dikiyorduk. Onların içinde de istemediğimiz mantarlar, böcek yumurtaları, lavralar olabiliyordu. Bu da bitkinin gelişmesini engelliyordu. Bitkinin köküne zarar veriyordu. Hem köklerin gelişimi açısından iyi, hem de o zararlı, bitkiye zarar verebilecek mantarlardır, lavralardır. Onları uzak tutuyor. Bundan hafif bir şekilde şöyle bitkimizin köküne uyguluyoruz. Ben bu saksıya bir tane dikeceğim. Size göstermelik olarak da bir tane ayarlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fidemizi bu şekilde diktik. Artık yukarıya gelecek şekilde toprağımızı dolduruyoruz. Bir püf nokta daha var arkadaşlar. Bu çok önemli. Bitkimizi toprakla boğmuyoruz. Viyolden çıkardığımız seviye neyse toprağı o seviyeye kadar dolduruyoruz. Eğer gövdeyi toprak altında bırakırsak bitki strese girer, e, gövdeden kök atmaya çalışır ve bunu başaramaz. Bu yüzden de gövdeden çürümeye başlar ve bitkimiz ölür. Bu konuya dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi dediğim gibi viyolimi geçmeyecek toprağım. Viyol seviyem burada. Etrafını hafif daha toprakla doldurduktan sonra dikim işlemimiz sona erecek ve en son can suyu işlemimizi uygulayacağız. Bu bitkimiz de artık ipe sarım seviyesine gelmiş. Kısmet olursa bir sonraki videoda da salatalık fideleri ipe nasıl sarılır öyle bir video çekeriz arkadaşlar.
Kökümüz sağlam olduğu için şöyle hafif bir baskı uygulayarak toprağımızı sağlamlaştırıyoruz. Bir gün önceden dinlendirdiğim, yani klordan arındırdığım normal musluk suyum. Klordan arındırmamın sebebi de arkadaşlar klor e, bitkilerin köküne zarar veriyor, gelişmesini engelliyor. Toprağım iyice ıslanacak şekilde suyumuzu veriyoruz. Zaten alt taraftan drenaj deliklerimizi açtığımız için herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Güzelce can suyumuzu verdikten sonra işlemimiz tamamlandı arkadaşlar. Salatalık fidemizi güzel, sağlıklı bir şekilde dikmiş olduk. Artık bundan sonraki evrede dediğim gibi ipe sarılma evresi var ve ondan sonra budama, e, gürleştirme yani gövde attırma evresi var. Onları da aşama aşama zamanı gelince sizlere video halinde sunacağım arkadaşlar. Şimdilik videomuz burada sona erdi. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.